Derin tariflerinden herkese merhaba. Bugün sizlerle nescafeli ıslak kek tarifi yapacağım. Derin bir kaba dört adet yumurta alalım. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekleyelim ve güzelce çırpalım. Köpürene kadar çırpma işlemine devam edelim. bir su bardağı su ekleyip çırpmaya devam edelim. bir su bardağı sıvı yağ ekleyelim. üç yemek kaşığı kadar kakao ekleyelim. Ekledikten sonra güzelce çırpalım. İçerisine iki yemek kaşığı kadar nişasta, iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ekleyip çırpalım. Kek kalıbımızı katı yağla yağlayalım. Kek harcını kek kalıbına boşaltalım. Önceden ısıttığımız yüz elli derecelik alt üst fanlı programda yaklaşık kırk beş elli dakika pişirelim. Herkesin fırını farklı derecede pişirebilir. Kekimizi ıslatmak için iki buçuk su bardağı sütün içerisine iki paket üçü bir arada Nescafe, yarım çay bardağı sıcak su ilave edelim ve karıştıralım. Nescafe güzelce erisin. Kekimizi fırından çıkardıktan sonra ilk sıcağı geçince kekimizi ıslatalım. Sosumuzun tamamını kekin içerisine dökelim. Kekimiz sosunu çektikten sonra servis edebilirsiniz. Evimizde bulunan malzemelerle yapabileceğimiz çok lezzetli bir kek. Hepinize afiyet olsun. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.